Günaydın, bugün 19 Ocak Cuma. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Yurt dışı borsalarda haftanın ilk yarısında etkili olan satışlar duruldu. Amerika endeksleri teknoloji hisselerine gelen alışlarla dün günü yukarıda kapadı. Tayvan merkezli çip üreticisi TSMC'nin 2024 yılında gelirlerinde %20'nin üzerinde artış öngörüldüğünü açıklaması sonrası gelen alışlarla sektör hisselerinde pozitif kapanışlar oldu. TSMC hissesi Amerika işlemlerinde dün %10'a yakın yükseldi. Amerikalı çip üreticisi Nvidia hissesinde %1.88 yükseliş yaşandı. Fed üyelerinden gelen açıklamalarda dün küresel piyasalara olumlu yansıdı. Atlanta Fed Başkanı Bostic, enflasyonda düşüş olması durumunda faiz indirimlerinin öne çekilebileceğine işaret etti. Yurt dışı borsalar haftanın son işlem gününe de olumlu tarafta başlıyor. Japonya'da tüketici fiyatları enflasyonu Aralık ayında beklentilere paralel geldi. Bank of Japan'in ultra gevşek para politikasında kısa vadede bir değişiklik olmayacağına yönelik beklentilerin de etkisiyle Asya borsaları pozitif açıldı. Amerika endeksleri vadeli tarafta güne başlarken hafif yukarıda seyrediyor, Avrupa borsalarının da yukarıda açılması bekleniyor. Dolar endeksi ve Amerika tahvil faizleri üzerinde hafta başından beri gördüğümüz yukarı eğilim sürüyor, 10 yıllık Amerika tahvil faizi son bir ayın en yüksek seviyelerinde. Ons altın tarafında satışlar etkili, jeopolitik gerilimin petrol fiyatları üzerindeki yukarı yönlü baskısını, küresel büyüme ve talebe ilişkin endişelerin sınırladığını görüyoruz. Amerika'da bugün Michigan Tüketici Güven Endeksi ve ikinci el konut satışları açıklanacak. Avrupa tarafında Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde Davos'ta bir panelde konuşacak, içeride Aralık ayı konut satışları verisi takip edilecek. Borsa İstanbul tarafında ise yukarı hareket dün sınırlı kaldı, piyasa üzerinde salı gününden beri etkili olan satışlar sürdü. BIST 100 endeksi günü 8000 destek seviyesinin hafif üzerinde eksi %0.10 değer kaybıyla 8016 seviyesinde tamamladı. Sanayi endeksi dün %0.22 yükseldi, bankacılık endeksi eksi %0.90 geriledi. Borsa İstanbul'un haftanın son işlem gününe küresel piyasalara paralel hafif yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Günlük bazda dirençlerimiz 8150 ve 8300 seviyelerinde bulunuyor, destek olarak 8000 ve 7880 seviyeleri izlenebilir. Hisse tarafında ise teknik olarak Petkim'de göstergeler olumlu tarafta, hissede son iki gündür etkili olan düzeltme hareketi tamamlandıktan sonra yeni bir yukarı hareket beklenebilir. Hisse olarak ayrıca endekste yükselen hareket içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Aselsan, Biotrend Enerji, Boğaziçi Beton, Enerjisa, Ford Otosan, Galata Wind, İş Bankası C, Türk Hava Yolları, Türkiye Sigorta, Vakıf Gayrimenkul hisselerine de bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.